Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün biraz karışık bir video oldu ama umarım beğenirsiniz. Ee, ilk öncelikle muhallebi yaparak başlıyorum. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim, muhallebiyi çok seviyorum. Yani gerçekten kolay bir tatlı, hafif ve böyle meyvelerle falan da tüketilince güzel oluyor. Burada bayağı bir şey kattım. Kakao, muz, bisküvi parçaları, Hindistan cevizi. Yani biraz midem bulandırdı sonrasında, mide açısından kötü şeyler yaşadım. Neyse, sonra patlıcan yapıyorum. Patlıcan da sevdiğimi söylemiştim sanırım. Böyle ben ocakta pişiriyorum ama az yağlı pişiriyorum. Bilmiyorum nasıl anlatacağım ama bence anlamışsınızdır işte. Az yağlı pişiriyorum ve gerçekten güzel oluyor öyle. Bu arada nasılsınız? Tatiliniz nasıl geçiyor? Bence günler çok boş geçiyor ve çok sıcak. Yani diğer şehirleri bilmiyorum ama ben Maraş'ta yaşıyorum ve Maraş o kadar sıcak ki. Yani anlatamam. Çok kötü. Adana'yı falan düşünemiyorum. Evet, şimdi burada çizim yapıyorum. Aslında bu çizimi yani nasıl denir ona? Ay ne diyeceğimi unuttum. Konuşamıyorum da. Ya işte çizmiştim aslında ama e, renklendirmek için sürem olmadı. Kuzenim falan geldi. O zaman da yapamadım. O yüzden şimdi yapıyorum. Burada düşüyor. <laughs> Kameram düşüyor yani. Bayağı güzel çalışıyorum gerçekten. Ama resim güzel oldu. Ben çok sevdim. Sonra bir tane daha çizdim böyle Sünger Bob'lu. Yani bilmiyorum, sevdim. Resim çizmek iyi geliyor. Son zamanlarda moralim çok bozuk gerçekten. Bilmiyorum yani. Hani herkes de olur bence böyle. Yani hayattan bir bıkmışsın, yorulmuşsun gibi. Zevk almıyorsun gibi. Boş yaşıyorsun gibi. Öyle hisler var şimdi. O yüzden ben de bunu çizime doldurmaya çalışıyorum. Tabii profesyonel bir çizer olmasam da işte elimden geldiğince küçük kolay şeyler çiziyorum. En azından zamanım geçiyor. Ya da boyama yapıyorum. Bir şeyler boyuyorum. İyi geliyor ya bence. Bilmiyorum siz de yapıyor musunuz ama. Yani öyle zamanlarda tek kurtarıcım bunlar oluyor. Bir de müzik dinliyorum. Öyle. Ay çok saçma konuştum bu arada. Bu arada arkadan çok ses geliyor ama kusura bakmayın. Cam açık yapmak zorundayım. Çok sıcak. Yoldan da sesler geliyor. Yapacak bir şey yok. Evet, e, milföy çekti canım. Benim midesizlik. Bu arada benim her şeyim midem bulanır öyle diyorum ama bunu yiyince de bulandı da. İşte milföy yapıyorum canım çektiği için. Sonra birkaç kıyafet bakmak için e, mağazaya gidiyorum babamla beraber. Kimono falan almak istemiştim, gömlek. O yüzden. Burada da ablam akşam yemeği için yağlama yapıyor. Az önce bu kısmı kırpmak zorunda kaldım. Ablam geldiği için güldüm çünkü. Videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.